Evet, merhaba sevgili dostlar. Şimdi biz, burası benim civciv kümesim. Şimdi ben burada civciv, bu civcivleri de e, makineden çıktı bunlar. Yani kuluçka makinesi aracılığıyla çıkmış civcivler. Şimdi burada ne işlem yapacağım? Burada tırmıkla tarama yapacağım. Yani tarama derken şöyle e, zemini tarayacağım. Aynı zamanda temizlenmiş olacak. Zemin civcivler ve tavuklar için zemin kuru olması lazım. Çok fazla dışkıyla e, hayvan maruz kaldığı zaman hastalık çıkarabiliyor. Sobanın külünü arada bir çıkarıp getirip buraya döküyorum. Soba <clears throat> kullandığımız zaman külünü getirip buraya döküyorum. Şu şekilde yapıyorum. Temizliyorum. Hem de toprak kendini temiz, yenilemiş oluyor. Sizler de yaparken bu taktiği uygularsanız güzel olacak. Yapacaktım zaten. Neden dedim videosunu çekmiyorum ki? Evet, şu şekilde temizliyoruz. Hayvanlar daha temiz bir yerde, kuru, kuru yani kuru bir zeminde yaşadığı zaman daha mutlu, stressiz oluyorlar. Şurada ekmek var. Bunları buradan almam lazım. Fırınlardan almışım. Bu makinenin altı var ya, ekmek kesiyorlar ya. Makinenin altı. Hayvanlar seviyor. Parasını verip alıyoruz. Bu şekilde bir temizlik yapıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Böyle iki üç günde bir bu şekilde kümesinin içini temizlerseniz. Örneğin mesela cam kırılmış, cam parçası var. Hayvan ayağına batabilir. Gerek yok.
Evet, bunun içinde su var. Suluk bu. İçindeki su arıtma suyudur. Yani çeşmeden arıtılmış su kullanıyorum. Evet, suluklarını yanına koydum. Şimdi isterlerse suyunu içer, isterse istediğini yapar. Asıl grup dışarıda geziyor. Evet, şimdi civcivlere ne veriyorum? Şurada biraz civciv yemi var. Burada ekmek kırıntısı var. Tamam, şurada. Bunun yanına da biz kurabiye falan işi yaptığımız için biraz da onun karışımı var. Yani tavanın altı. Böyle yan yana koydum. Burada da su var. Civcivler de burada. Şimdi alıp içine koyacağım. Alıp içine koyacağım. Ondan sonra ee, ana kucağı dediğimiz yere ilave edeceğim. Çünkü orada toplanmışlar. Artık şey istiyorlar. Yani biz yavaş yavaş üşüyoruz demek istiyor. Onları yerlerine alacağım. Evet, hadi gelin bakalım. Gelin civcivler. Bu yumurtayı, bunu bir, bir abi yumurta vermişti. Bu oradan çıktı. Bu yengenin verdiği yumurtadan çıktı. Bunu bir tane abiden e, yumurta almıştım. otuz tane verdi. Makineden çıkarttım. Yarısı ona verdim. Yarısını ben aldım. Oradan kalma. Yani şeyler aynı, modeller aynı. Çünkü dişisiyle horozu aynı tipte. Gel bakalım, gel gel gel. Gel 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 gel. Gel kızım. Hı. Oğlum dur. Bu da e, Brahma diyorlar. Bu o modelde. Yumurta koydum. Bir tane çıktı. Çıktı da bir tane yaşadı. Sayfamıza abone olmayı unutmayın. Civcivleri yerine koydum. Kapısını kapattım. Şöyle. Tam kapatmıyorum ki biraz hava alması için.